Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle askere gidenlerin başına gelen şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle bir askere gideceğiniz belli olduğu anda çevrenizdeki herkesten milyonlarca tavsiye dinlemeniz. Gerçekten hani böyle işte babanız bile 20 yıl önceki anılarını anlatmaya başlıyor. <laughs> Merak ediyor muydum kendi açımdan? Hayır, merak etmiyordum. Çünkü zaten hani nasıl desem, yani dinlesen de gidiyorsun o anları, dinlemesen de gidiyorsun. Geldim ikinciye, bu da birliğe katılım günü yaklaştıkça o size anlatılan efsaneleri düşünüp ben nereye gidiyorum acaba gibi bir tribe giriyorsunuz. Orada anlatılan o efsanevi şeyleri daha çok düşünmeye falan başlıyorsunuz. Geldim bir sonraki. Birliğe en yakın yerde son çayını içerken muhtemelen birileriyle tanışıp arkadaş falan oluyorsun. Geldim bir sonrakine. Burada da dağıtılan büyük beden giysileri giyip yemeğe geçiyorsun. Geldim bir sonrakine. Burada da yemin töreninin en büyük avantajı ailene görünmek ve evci iznine çıkmak gibi şansın varsa evci iznine çıkmak olacaktır. Geldim bir sonrakine. Burada da hayatının başka bir evresinde hani seni bağlasalar bile durmayacağın bir erkek topluluğunun içinde olmayı kabul ediyorsun. Geldim bir sonrakine, işte bize anlatılırdı işte gittim, işte komutanın kapısını çalmadan içeriye girdim de vay efendim işte beni izne yollayacaksın dedim ve yolladı gibi hikayelerin ne kadar yalan ve ne kadar sahte olduğunu orada idrak ediyorsun. Çünkü öyle bir şey yok. Yani şöyle belli bir saygı var tabii ki. Yani öyle işte kafasına göre kimse hareket edemiyor ne yazık ki. O söylenen hepsi yalan. Gitmeyenler için buradan duyurmuş olalım. Geldim bir sonrakine. Bu hayatın boyunca zamanın en yavaş aktığını düşündüğün yer askerlik. O zamana kadar içmemiş olsalar bile askerde sigaraya başlayan birçok insan görürsün. Şöyle neredeyse paraya ihtiyacın yok gibidir. Sadece ay sonu için cebinde bozukluk olsa bile o sana yetiyor. Ve tabii ki hayatın boyunca görüşeceğin birkaç arkadaş edinirsin. Askerliği bitirip döndüğünde hayatının bu dönemini unutmak isterken çevrendeki herkes kendi eski hikayesiyle seni boğar. İşte yok bizim askerlik şöyleydi, bilmem kaç çavuş vardı falan gibi. Şöyle bir de hatıra olarak çekilen fotoğrafların aslında gerçek olmadığını bilirsin askere gittiğinde. Yani onlar öyle işte neyse biraz gösteriş seven tipler genelde orada fotoğraf çekiyorlardı. Garip garip fotoğraflar. Yani şöyle hani gerçekten gerçekle hiçbir alakası olmayan fotoğraflar çekiyordu. Şöyle zaten çünkü hani çoğu insan eline dolu silah bile alamaz. Alamaz, almaz. Nöbetler dışında. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.